Müslümanlar bu kitap ellerinde olduğu halde medeniyetlerini kaybettiler. YAZIKLAR OLSUN. İkbal'in dediği gibi bir millet ki Kur'an'a sahip olsun, sonra isteksiz ve zevksiz olsun, hayret, yine hayret, yine hayret ona olsun. Evet, o öyle demiş. Ben de derim ki bir millet ki Kur'an'a sahip olsun, sonra o millette ırkçılık olsun, kardeş kardeşi öldürsün. Hayret, yine hayret, yine hayret ona olsun, hem de YAZIKLAR OLSUN. Bir millet ki Kur'an'a sahip olsun, sonra o millet yeryüzünde onunla büyük bir medeniyet meydana getirsin. Dünya devleti olsun. Sonra da o kitabı terk etsin. Dünyanın en zelil devleti durumuna düşsün. Paramparça olsun. Her tarafta ezilenler durumuna gelsin. Hayret, yine hayret, yine hayret ona olsun. Hem de YAZIKLAR OLSUN. Bir millet ki Kur'an'a sahip olsun, sonra o millet tembel olsun, geri kalsın. Bir millet ki elinde kelime-i tevhid gibi bir silah olsun, dünyanın en doğru inancına sahip olsun. Kelime-i tevhid tartışılmaz doğru bir inançtır. Elbette Allah'tan başka ilah olmamalıdır. Kainat ondan başka ilahın olmadığına delildir. Böyle bir inancımız var. Böyle bir inanca sahip olsun ve sonra Allah'tan başka ilahlar edinsin. Allah'ın kelamı, Allah'ın hükümleri elinde olsun. O gitsin Avrupa'dan, Amerika'dan kanun alsın. Kopenhag kriterlerini benimsesin, Kur'an'ın kriterlerini terk etsin. YAZIKLAR OLSUN.